Dinleyeceğiniz bu hikaye gerçek, bir takipçimiz tarafından bize emanet edilen bir sır. Onu yaşayanları korumak için isimler değiştirildi. Yoğun duygularla bağ kuruyorsanız abone olun ve yorumunuzu bırakın. Sizin sesiniz topluluğumuzun bir parçası.
Bugün anlatacağım hikaye gerçek bir hikayedir. Bir ailenin onurunu korumak için isimler değiştirildi. Ancak borç, fedakarlık ve gömülü sır, bunların hepsi gerçektir. Eğer bu görev ve onur sınırlarını zorlayan anlatı kalbinize dokunursa lütfen beğenin ve kanalımıza abone olun. Böyle hikayelerin duyulması gerekir. Her şey evimizdeki bir gölgeyle başladı. Kocamın borcu. Ama bunu sıradan, kağıt üzerindeki rakamlardan ibaret bir borç sanmayın. O bir hayaletti. Yemek masasında bizimle oturan, yemeğin tadını çalan bir hayalet. Kocamın gözlerindeki ışığı söndüren, yerine boşluğa dalan kayıp bir bakış bırakan bir hayalet. Borç bizden sadece paramızı çalmadı. Evimizin havasını, ışığını ve huzurunu çaldı. Sessizlik tek misafirimiz oldu. Kocam kötü bir adam değildi. O kendi hırsının, belki de kendi saflığının altında ezilmiş iyi bir adamdı. Yüksek oynamış ve her şeyini kaybetmişti. Ve beni en çok yaralayan şey para kaybı değil, onun omuzlarındaki utancı görmekti. Bir evin reisi, bir ailenin direği olarak başarısız olduğunu hisseden erkeğin utancı. Ve ben sadece cebimizi değil, onun onurunu, onun namusunu iyileştirmek için harekete geçmeye karar verdim. Bizim şehrimizde bankaların kapıları kapandığında son bir kapı açılır. Herkesin şehrin sahibi dediği adamın kapısı. O basit bir tefeci değildir. O neredeyse feodal bir güç figürüdür. Modern bir ağ. Etkisi her köşeye uzanır. Onun kapısını çalmak son çaredir. Tam bir umutsuzluk eylemi de. Çünkü herkes bilir ki onun istediği bedel asla sadece para değildir. O öğleden sonra onun ofisine doğru sokaklarda yürürken kendimi hazırladım. Zihnim olacakları prova ediyordu. Benim konumumdaki bir kadının sunabileceği para biriminin ne olduğunu biliyordum. Ve ben hazırdım. O alışverişte hazırdım. Ailemin onurunu kurtarmak, kocamın yeniden gülümsediğini görmek için bedenimin, onurumu feda etmeye hazırdım. Heybetli ofisine vardım. Hava ağırdı. Titrek ama kararlı bir sesle. Üstü kapalı bir teklifimi yaptım. Kelimeleri kullanmama gerek yoktu. Bakışlarım her şeyi anlatıyordu. Beni uzağı olmayan, ruhunu donduran bir soğuk bir küçümsemeyle süzdü. Ve sonra reddetti. "Senin onurun," dedi, satranç taşlarını hareket ettiren birinin sakin sesiyle, "bu borcu ödemeye yetmez. Zayıf bir para birimi." Ve sonra son darbeyi vurdu. Ama kayınpederinin şerefsizliği, o şehirdeki herkesin evliya dediği o adamın İşte onun paha biçilmez bir değeri var. Kalbimdeki bıçak döndü. İstediği fedakarlık benim bedenimden değil, tüm ailemin ruhundan ve kutsal anısından yapılacaktı. İşte o andı. Bir zamanlar Kore kültürü hakkında okuduğum bir kavramı, Han'ı anladım. Sadece sana ait olmayan bir acı. Sorun sadece kocamın borcu değildi. Bu belki de nesillerce ailemin taşıdığı bir üzün, kırgınlık ve çözülmemiş adaletsizlik düğümüydü. Ve o adam, şehrin sahibi, kanın hepimizi sonsuza dek lekeleyeceğini bile bile bu düğümü kesmem için bana bıçağı uzatıyordu. O ofisten çıkmak kırılmış aynalarla dolu bir koridorda yürümek gibiydi. Her bir parça farklı bir aşağılamayı yansıtıyordu. Bir tür utancı hazırlanmıştım ama çok daha derin bir tanesiyle karşılaştım. Beni içten içe boşaltan ve yersizleştirme. En keskin acı beklediğim ahlaksız teklif değildi. Reddedilmekti. Kendimi zihinsel olarak bir nesne gibi kullanılmanın utancına hazırlamıştım. Ama değersiz bir nesne olarak görülmenin, takas değerini olmayan biri olarak kabul edilmenin utancı sonsuz derecede daha kötüydü. Fedakarlığımı kabul etmenin beni kurtarmadı. Aksine o anda sahip olduğumu inandığım tek gücü, tek iradeyi benden aldı. O benim bedenimi istemiyordu. O benim sahip olduğumu bile bilmediğim şeyi istiyordu. Psikolojik olarak yaptığım şey bir şehit arketipinin destabilizasyonuydu. Ben onun odasına sosyal olarak anlaşılır hikayenin bütün neredeyse klasik bir rol oynamaya hazırdım. Ailesinin onuru için kendine feda eden kadın, şehit ve onun da kendi rolüne oynamasını bekliyordum. Teknik bu neden amca o reddettiğinde benim senaryom işe yaramaz hale geldi. Melodramın otomatik pilotundan çıkıp çok daha tuhaf, soğuk ve karmaşık bir gerçeklikle yüzleşmek zorunda kaldım. İşte o zaman asıl oyunu ortaya çıkardı. O benim bedenime üzerinde güç istemiyordu. <laughs> Bizim hikayemiz, bizim itibarımız üzerinde güç istiyordu. Sakince konuşmaya başladı. Benim kusursuz itibarına sahip kayınpederim ve cemaatimizin direği olan o adamla şehrin geçmişindeki karanlık bir olay arasında eski bir bağlantı bildiğini açıkladı. Herkesin unutmayı tercih ettiği bir olay. O anda anladım. Onun borcu sadece bir kürekti. Babasının mezarını açmam için beni zorlayacağım bir araçtı. Bu bizi <clears throat> pratik bir düşünceye götürüyor. Hepimiz hayatımızda özellikle kriz anında otomatik roller üstleniriz. Kurtarıcı, barış sağlayıcı, gürban. Bir rol kimlikten çıkma egzersizi öneriyorum. Hayatınızdaki yakında krizi de hep de anlaşılıyor. Ve siz mesela bir siz hangisi rolün o istediğiniz? Ben biraz ansiklopedi açıp firdeydim. O rolden çıktığımda kim olduğumu bilemedim.
O konuşmanın metaforu acı verici bir şekilde açıktı. Elimde onurumla, pazarlık yapabileceğim tek para birimimle ona gittim. O parama tozmuş gibi baktı, onu üfleyip kenara itti ve kelimeler olmadan şöyle dedi: "Bakır paralarını kendine sakla hanımefendi. Ben sadece altınla iş yapan bir adamım ve beni ilgilendiren tüm altın kayınpederinle birlikte gömülü." O gece ruhumda bir zehirle eve döndüm. O adamın talebi kutsal bir şeyi saygısızlıktı. Benden kocama ihanet etmemi istemedi. Benden bir ölüye ihanet etmemi istedi. Ve herhangi bir ölüye değil, ailemizin reisine, anasını bir evliyanınki gibi saygıyla anılan bir adama. Benim görevim şimdi çürümüşlüğü bulmak için geçmişi kazmaktı. Kendi analarına saygısızlık etmenin özel bir acısı vardır. Çekmeceden çıkardım her eski fotoğraf, yaşlı akrabaların anlattığı her aile hikayesi, hepsi şimdi kirli bir şüphe filtresinden görülüyordu. Kayınpederimin bir düğün fotoğrafındaki nazik bakışı bir sırrın bahsesi mi oluyordu? Belirli sohbetlerdeki sessizliği bir suç itirafımızdı. Kendimi bir kötülük kardiyologu gibi hissediyordum. Kendi ailemin tarihini kazan, ölüleri onurlandırmak için değil, onları sonsuza dek yok edebilecek lekeyi bulmak için. Bilim bu zihinsel prosesi açıklıyor. Buna geriye dönük doğrulama yanılgısı denir. Beynimize bir şüphe tohumu ekildiğinde o aktif olarak nesnel gerçeği bulmak için değil, yerine şüpheyi doğrulayacak kanıtları bulmak için çalışmaya başlar. Bu bir odaklanma mekanizmasıdır. Eskiden beni sevgiyle dolduran kayınpederimin iyilik jestleri, şimdi zihnin tarafından bir şeyler saklamak için olası manipülasyon eylemleri olarak yeniden yorumlanıyordu. Eskiden bilgelik olarak gördüğüm sessizlik anları şimdi yerin ve gömülü bir suçu olası itiraflarına dönüşüyordu. Ancak arayışım boşuna değildi. Beklentinin kuruması ve söylentiden değil, bir çark parçasından geldi. Eski bir sandığın dibinde saklıydı. Bir tapu kaydı buldum. Resmi olandan farklı bir hikaye anlatan bir belge. Evliya kayınpederimin servetinin temelini oluşturan toprakların nasıl elde ettiğinin hikayesi. Ve orada onun imzasının yanında genç bir ortağın imzası vardı. Şehrin sahibi. Onların servetlerin ikisinin ve gücün temeli yasa dışı bir eylem. Bugün o batırmış başka bir aileyi tam bir yıkıma sürükleyen bir arazi gaspına üzerine kurulmuştu. İstiki karanlık sır sadece bir leke değildi. Onların onur ve zenginliğin üzerine inşa edilen temel taşıydı. Bu keşifle birlikte kocamın borcuna dair algım tamamen değişti. Bu artık zayıf bir adama basit bir mali başarısızlığı değildi. Bu bir yankıydı. Belki de karmik bir kurtuluş. Oğlunun rahatsız etmek için geri bin nesiller arası borç. Kocam sadece şanssız ya da işinde beceriksiz bir adam değildi. O bankaya borcu olduğu paradan çok daha eski ve çok daha karanlık bir borcun mirasçısıydı. O bir ilk günahın mirasçısıydı. Kayınpederimin anası her zaman ailemizin meydanı ortasında duran heybetli ve lenkaşit bir beyaz mermer jeke gibi durdu. Meryem'in çenesiyim da bu tamamen değişti. Şehrin sahibi sert zemini bir balyoz şekili yıkmamı istemedi. Bu çok sürpriz olurdu. Bana yerine çok daha hani halde bir adamı. Bir yolu çekiç verdik ve beni heykele çıkartmak kapımı bir kimsin? Nesine da bir görmek istemedi.
Ya bu keyfi kokları aramaya davet etti ve baronları buldurun. Kaba dilimi de şüphenizi yere. Yerime karar verme çabasına bıraktı. Belge çaptan da yanıyordu. Oha aynı anda konuşmadı kim? Nasıl da Hasan tutayım elimi kalbimi kıracak iki ulvi keskin bir bıçaktı.
İkilem zalim simetrisiyle dayanılmazdı. Eğer kanıtı şehrin sahibine teslim edersem kocamın borcu affedilecekti. Mali geleceğimiz kurtulacaktı. Ama bir evliya patriğin imajı üzerine kurulu ailemizin onuru sonsuza dek yok olacaktı. Kayınpederimin anısı lekelenecek ve kocamın adı çamura sürüklenecekti. Eğer teslim etmezsem, belgeyi yakarsam ölünün onuru korunacak. Ama yaşayanın, kocamın mali ve sosyal yıkımı kesin ve yakındı. Bu geçmişle gelecek, bir hayaletin onuruyla bir adamın hayatı arasında imkansız bir seçimdi. Bizim Kürt kültürümüzde onur, yani namus, sadece kişisel bir dürüstlük duygusu değildir. O bir sosyal sermayedir. Bir ailenin toplum içinde saygı ve güvenilirlikle faaliyet göstermesini sağlayan görülmez para birimidir. Ve şehrin sahibi şeytani dehasıyla beni acımasız bir işleme zorluyordu. Kocamın mali sermayesini kurtarmak için kayınpederimin onur sermayesinin iflasını ilan etmek. Bu, bir üyeyi kurtarmak için diğerinin anasını yemek zorunda kalacağım bir aile yamcılığı eylemiydi. Bu seçim üzerine kafa yorarken yeni ve korkunç bir berraklık ortaya çıktı. Gerçek tuzak. Şehrin sahibi sadece sırrı istemiyordu. Şerefsizliği taşıyanın ben olmamı istiyordu. Kayınpederin sırrını ortaya çıkararak kendi ailesini yok eden kadın olacaktım. Bir parya haline gelecektim ve alacaklı borcu gerçek karşılığında affeden kurtarıcı gibi görünerek temiz ellerle çıkacaktı. Tuzak seçim değildi. Benim oynamamı istediği roldü. İmkansız bir ikili seçimle A veya B ile karşılaştığımızda güç sunulmayan C seçeneğini aramaktadır. Mesele hangi onuru kurtaracağını seçmek değil, şantajcının gücünü ortadan kaldırmak için gerçeği nasıl kullanacağıdır. Beni içine soktuğu durum, bir odadaki olan iki kapılı bir odadaki prensesin durumu gibiydi. Birinin arkasında geleceğimi yiyip bitirecek bir kaplan vardı. Diğerinin arkasında ise geçmişimi yok edecek bir kaplan. Tek çıkış yolumun bir kapı seçmek değil, tüm o odaya ateş vermenin bir yolu olduğunu fark ettim. Keşfimi takip eden korku eziciydi. Ama onun altında başka bir şey filizlenmeye başladı. Soğuk bir öfke, bir berraklık. Hayatım boyunca başkalarının, babamın, kocamın ve şimdi de onun alacaklısını satranç tahtasında bir piyon olduğumu fark ettim. Ve ilk kez bir piyon olmayı bırakıp oyuncu olmanın zamanı geldiğine karar verdim. Savaşma kararı savaşçılığıyla gelmedi. Bütün bir gece süren sessizlik ve dehşetle geldi. Şehrin en güçlü adamıyla parasız jet statüsüz sadece bir tehlikeyi gerçekle yüzleşmek üzere olduğumu bilmenin yalnızlığı.
Çoğu zaman ancak tüm geleneksel seçeneklerimizden sıyrıldığımızda gerçek gücümüzü ve yaratıcılığımızı keşfederiz. Kriz beni itaatkar eş senaryosundan terk etmeye zorladı ve tanımadığım bir partnere erişmeye zorladı, stratejiste. Onun hamlesi basitliğiyle dahi iyiydi. Alacaklıya gitmedi, kocasına gitti. İlk kez onunla gözyaşlarıyla değil, gerçeklerle yüzleşti. Babasının sırrını ortaya koyarak ona seçme şansı verdi. Bir sahte evliyanın oğlu olarak başka bir adamın şantajı altında yaşamaya devam mı edeceksin? Yoksa gerçeği kabul edip yanımda savaşmaya mı başlayacaksın? Sorumluluğu ona geri devretti.
Bir çatışmada sorunu diğeri için çözmeye çalışmak yerine gerçeği açıkça sunabilir ve seçimi ve sorumluluğu alması gereken kişiye geri verebilirsiniz. Bu güç dinamiğini değiştirir. O, feda edebileceği bir piyon olduğumu düşünen bir satranç oyuncusuydu. Sırrı bana vermekle beni yanlışlıkla vezire terfi ettirdiğini fark etmedi. Ve vezirin ilk hamlesi kendi şahını şah çekmekti. Kocamın o günkü seçimi hayatımızın geri kalanını belirledi. İnkarı bana karşı öfkeyi seçebilirdi. Ama ilk kez gerçeği seçti. Babasıyla, mirasıyla, hayatının temeliyle ilgili açık gerçeği ve birlikte son borcu ödemeye gittik. Evimizdeki gerilim kaybolmadı ama değişti. Artık borcun ya da ilişkinin gerilimi değildi. Son savaşa hazırlanan siperdeki iki askerin gerilimiydi. Borç krizi bizi neredeyse yok ediyordu ama sır krizi paradoksal olarak bizi ortak bir düşmana karşı birleştirdi. Şehrin sahibiyle son yüzleşmemiz para ödemekle ilgili değildi. Birlikte ona gittik ve teklifimiz basitti. Borcu parayla ödeyemezdik ama onun ilk çocuğunun kanıtı bizdeydi ve buna kamuoyuna açıklamaya hazırdık. Bu herkesi yok etse bile. Borç affedildi çünkü onu tahsil etmenin bedeli çok yükselmişti. Bu yolculuğu yeniden gözden geçiriyoruz. Kocasının onuru için bedenini feda etmeye hazır bir kadından, ailesinin ruhunu kurtarmak için aklını kullanan bir kadına. Onur kutsal bir yalanı korumakta değil, yıkıcı bir gerçekle yüzleşme ve geleceği yeniden yazma cesaretinde bulundu. Gerçek özgürlük borçların yokluğu değildi, korkunun yokluğuydu. Evliliğimiz bin parçaya ayrıldı ama Japon ustalarının kırık seramiklere altın dolardı kintsugi sanatını öğrendik. Evliliğimizin kırık parçalarını çıplak gerçekle yapıştırdık. Şimdi kırıldığı yerdeki altın yara izleri bir zayıflık işareti değil, hayatta kaldığının ve daha nadir, daha güçlü ve sonsuz derecede daha değerli bir şeye dönüştüğünün kanıtıdır. Hikayemizin son imajı benim ve kocanınki. Kaygısızca gülümsemiyoruz. Bakışlarımızda bir ciddiyet var. Yara izlerimizde bir hikaye var ama aynı zamanda kırılmaz bir partnerlik de var. Biz hayatta kalanlarız. Ve size bıraktığım soru şu. Hayatınızdaki görünür ve görünmez borçların gerçek bedeli nedir? Ve hangi sır eğer ortaya çıkarsa da sizi yok etmek yerine nihayetinde sizi özgürleştiren altın olabilir? Gergin ve dramatik olan müzik şimdi kazanılmış bir huzur, sakin bir güç tonuna yumuşar. İzleyicide bir umut ve direnç hissi bırakır.